Selam. Şimdi World of Light, yani Super Smash Bros. Ultimate World of Light'a geçiyoruz. Ancak kötü bir şey var. Ben ve siz onun hissini alamayacaksınız. Aman tanrım, Rumble kapamayı unutmuş. Tamam. Battle Pass'ten dolayı bunlar geliyor şu anda. Neyse. Ah, Rumble kapamak istiyorum. Sal. Sal. Sal lütfen. Tamam. Yeter. Receive. Oley. Bir tane daha al. Tamam. Event'lara alakam bile yok. Tamam, yürü git. <laughs> Aman tanrım. Burada bu ilk girişim galiba. Ya da ikinci girişim. İkisinden biri. Ve <clears throat> aman tanrım. Neyse. Okey. Evet. İyi girdik. Yeter. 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 Lütfen. Teşekkür ederim. Şimdi şuradan Rumble kapamak istiyorum. Sonra yarım saat. Wolf. No name. İsmi hiç girmekle uğraşmayacağım bile. <clears throat> Bir de şunu da kapamak istiyorum. Bunu da kapa. Tamam. İyi. Hadi başlayalım. Şimdi Hard'da bazı geçemediğim yerler var. O yüzden hatta en iyi splitlerde işte full split track unuttum. Neyse. Onunla bile geçemediğim yerler var. Bu yüzden normalde yapmak istiyorum. Sonra bu da önerilen. Neyse.
Don't let a single one get away!
We'll each need to take down about 10.
Stow your fear. It's now or never.
We'll win this. I know we will.
Evet. Buraya ses eklemek kolay mı olacak? Ya çok kolay olacak ya çok zor olacak. Bilmiyorum. Okey. Şimdi bu Galeem arkadaşımız. Ve evet, güzel. Tamam, ilk şeyle başlayalım o zaman. Şimdi yani bu işte bizim yanımıza yardımcı gibi bir şey oluyoruz. Bizim gücümüze ekstra güç ekliyor, bu kadar. Şimdi sadece spirit olarak mı var zaten? Bir de bu var da bu zaten çok bir işe yaramayacak. Hatta hiçbir işe yaramayacak. Ama power ekler mi? Ekliyor. Ama team power. Neyse, tamam. Savaşalım o zaman. World of Light'ı çekebileceğimi hiç sanmıyordum. Hem de hiç. Ama işte buradayız. Acaba adımı Smash olarak kesemeyeceğim acaba? Neyse. Bu Smoky Frog hangi oyundan ya? Açıkçası hiç bilmiyorum. Hayır. Son anda. Neyse. Bye bye. <sighs> Evet, güzel. Tamam. Bu da işte yardımcı spiritler. Bir normal spirit var, bir de yardımcı spirit var. İşte normal spiritin yanına yardımcı spirit ekleyip daha da güçleniyoruz. Yani şu şekilde göstereyim. Spirit. Burada gördüğünüz gibi bunu seçersem mesela oyun başında bana Unira diye bir eşya verecek.
Ve ben bunu başlayacağım yani. Aynı zamanda bana güç de ekliyor. Öyle. Onun dışında mesela buradaki ana şeyin bir leveli var gördüğünüz gibi. Şu an benimki level 8'de. Ben bunları savaştırarak level arttırabilirim. Ama şeylerin, yardımcı spiritlerin asla leveli artmaz. Çünkü leveli yok. Neyse, onların şey var, yıldızı var. Evet. Ve level up diye bir kısım var. Buradan atıştırmalık. Yani Türkçesi tam olarak nasıl çevirilir bilmiyorum ama. Bunları verdiğiniz zaman level atabilirsiniz. Mesela benim şu an 27 level oldu. Gayet iyi bence. Tamam. Şimdi Eevee ile savaşabiliriz bence. Okey. Her savaştan sonra o savaştığınız şeyi alırsınız. Mesela ben şu an Eevee ile savaşıyorum. Eevee'yi alacağım. Mesela bir karakterle savaştığımda o karakter açılacak. Birazdan örnek göreceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi. Tanoki mi? Okey. Aa. Oh, what? Bu hangi Eevee lan? Elektrik Jolteon mu? Neyse. Ha evet tamam. İlk. Aman tanrım. Bu süreli mi? Büyük ihtimalle değil. Neyse, önemli değil artık. Mesela şimdi Eevee'ye sahip oldum. Eevee yardımcı mıydı? Değil. Ana. Ama Eevee'yi almaktansa bunu alırım. Çünkü neden olmaz? Hadi go. Aha, ha, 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 ha. Hayır. Oh. Oh. Ne?
What? Abi alo. Ben nasıl şey oldum bir de? Neyse. Artık önemi yok. <laughs> Ben aman tanrım. Okey. Yani böyle bir şey yapacağını düşünmemiştim ama neyse. Hoppa. Şimdi ilk karakterimize geldik. Bu karakter de Mario. Tabii ki de Mario'yu tercih edeceğim. İşte bunu savaştığımızda oradaki karakteri saklıyoruz dediğim gibi. Ve bir dakika. Her Spirit'in kendine özel bir şey var. Mesela bu ops dur. Bu şey itemlerin bize daha yakın düşmesini sağlıyormuş galiba. Öyle bir şey. Değil ama. Neyse. Sadece itemlerle alakalı şeyler değil. Mesela işte bazen Floor is Lava oluyor. İşte o zaman Floor is Lava'yı şey yapabiliyorsunuz. Kaldırabiliyorsunuz. Size damage vermemesini sağlıyorsunuz. Onlar öyle spiritler de var. Ya da bilmiyorum, canınızı yenilemenizi sağlayan spiritler falan da var. Bana daha yakın düşmesi değil, daha yakına gelmesini sağlıyormuş. Ve ben şu an bu Mario'yu bile yenemiyorum ve sinirim bozulmaya başladı. Bir de o mu aldı onu? Neyse. What? Oh, tamam. Great. Pow! Güzel. Tamam. <laughs> Evet. Ah evet, artık Mario ile oynayabileceğiz ve ben tabii ki de Mario'yu tercih edeceğim çünkü neden olmasın. Bilmiyorum. Mario bana daha güzel geliyor. Guardian. Tamam. Stamina Battle'da şu oluyor. Stamina Battle HP'li, yani heals olan. İşte Master Hand'le savaşımızdaki gibi yani. Öyle oluyor Stamina Battle. Tamam. Ad girmek istiyorum şu anda. Şu an ad girmek istiyorum. Çünkü neden olmasın. Evet, teşekkür ederim. Enter.
Wait a second. Neden büyük harf olmuyor? Ha, çünkü çok mantıklı. Evet. Bu yoktu önceden. Ben nereden bileyim? İşte var mıydı? Ben mi kaçırmıştım bilmiyorum. Smash. Tamam. Okey. Tamam. Böyle başlayalım. Tamam. Stamina ile alakalı hiçbir şey yapamayız. Yapamayacağız şu anda zaten. Okey. Bir fikrim var. Eğer bu bana gelmese iyi mi olurdu? Nasıl tutmaz? Ve artık hani tam anladık Guardians'ın da acaba şu şey atmasam mı? Yeter. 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 Bunu tekrar geçebileceğimi sanmıyorum. <gasps> Ah. Tamam. Güzel. Bir de skill tree'miz var. Onu da göstereyim. Ah, korktum. Evet. Skill tree. Şu anda açılabilir mi bir şey? Evet, bir tane lazım. Örneğin buradaki skill tree mantığını biliyorsunuzdur zaten. Bu tilt attack, bu natural attack. Natural attack. Açıkçası tilt attack tercih ederim. Ben çok kullanmıyorum ama bilmiyorum, bazen up tilt attack kullanırım. Tamam. Şimdi burada bir tane karakter seçimi yapacağız. Bu karakter seçimi yaparken iyi seçmeliyiz. Çünkü sadece bir kere seçebiliyoruz. Tabii sonrasında geri dönüp alıyoruz ama başlangıç için önemli. Açıkçası hiçbir benim umurumda değil. Çünkü ben Mario'ya devam edeceğim. Ama belki aslında March'ı alsam olabilirdi. Bilmiyorum. Sheik ve Villager. Görmelisiniz yani. Şimdi bir dakika dur. Şuraya iyi bir pozisyon alalım. Hayır. İyi bir pozisyon dedim. I say. Neyse. Açıkçası ben genelde hızlı ilerlemek için Sheik'i alırım ama March'da iyi bir karakter. Bilmiyorum. Evet. Ama Mario devam edecektik. O March mı alsak? Sheik'le yani hiç oynayabileceğimi sanmıyorum.
Şekilde devam edelim ya, bilmiyorum. Tamam hadi. Hadi hadi hadi. Bu arada sizde anlatmayı unuttuğum bir şey var galiba. Dur. Yazıyor mu? Yoksa ben anlatayım. How to play. Bir dakika. Tamam. Evet, bunu anlatmayı unuttum. Çünkü çıktığını görmedim. Az önce mi çıkmış? Neyse. Şimdi kalkan ataktan güçlü. Atak grab'den güçlü. Grab shield'dan güçlü. Yani nasıl bir şey? Şöyle bir şey. Göstereyim. Bizim spiritleri gördüğünüz az önce. Spiritlerin bir dakika. Benim mouse'u görmüyor değil mi? Görüyor mu? Evet, görmüyor tabii ki. Nasıl görecek? Spiritlerin gördüğünüz gibi şurada Team Power'ın yanında böyle yeşil bir şey var. O yeşil işte o grab mesela. Şu an benim bulundurduğum şey grab. Mesela benim karşıma bir tane atak gelirse ben ona karşı hiçbir şey yapamam. Mesela Marsh'a karşı şu an hiçbir şey yapamam. Ama şöyle bir şey var. Mesela az önce bulduğumuz Eevee mesela Natural'dır. Natural ne bir şeye karşı zayıflığı var, ne bir şeye karşı üstünlüğü var. Hiçbir şey değil. Sadece öyle yani. Böyle. Açıkçası benim için fark etmez. Ben her halükarda yenildim ama. Neyse. İşte bu mantığı öğretmek istedim. Dediğim gibi Grab Shield'ın Shield atağın atakta Grab'in üstünde. Yani tutma, kalkan, kalkan, saldırı, saldırı, tutma. Tamam neyse. O zaman ben neyden başlayayım ya? Hala karar veremedim. Tamam. Evet hadi başlayalım. Ha. Hadi ama. Seni salak. O öldü. Evet çünkü üstünlük var. 10 damage'ı mesela öldürdüm az önce. Çünkü çok saçma gerçekten. Ben oyunda olsam tilt olurdum şu anda. Evet sonunda artık bir şeyler açabilirim. Ama kaç tane geldi? Ben tilt atak açmak istiyorum. Neyse. Şimdi bir Master Hand gelip ikisini kapayacak. Evet.
Neyse, o zaman bu videoyu da burada bitirelim artık. İlk World of Light videomuz olsun. Neyse, videolar yaklaşık 20 dakikalık yapmaya çalışacağım. Çünkü editte sonrasında sıkılıyorum ve göndermesi daha uzun oluyor. Daha uzun sürüyor. Yani böyle. Evet. Bilmiyorum, bence uzun videolar yapmaktansa kısa kısa videolar yapmak daha mantıklı. Hem zaten belirli her şeyi de anlattım. Nasıl oynanır falan. Bilmiyorum. Neyse. Hadi bay bay. Bir de şunu da söyleyeyim. Her çıktığınızda şuradan save almanıza gerek yok. Bu save bana kalırsa şeyden dolayı data aktarımında olduğu zamanlar için önemli.